elli bir otuz üç.
Dinliyorum merkez.
Nişanlınız merkezde sizi bekliyor komiserim, tamam.
Nişanlım mı? Allah Allah.
Bir cızırtı vardı, ben tam duyamadım ama başka bir şey söyledi galiba.
elli bir otuz üç merkez, anons tam anlaşılmadı. Tekrar eder misiniz?
Nişanlınız Zeynep Hanım merkezde sizi bekliyor. Acil bir durum olduğu bildirildi, tamam.
Ebe köylü kızı, ebe köylü kızı. Yine ne yaptın be köylü kızı?
Baba bir akıllı ol, sakin ol. En azından Zeynep merkezde, güvenlikte yani. Şu işi bir çözelim, uçarız merkeze.
Onun için değil oğlum. Merkezdekilerin hayatı tehlikede yani.
Berk, karıştırma oraları oğlum.
Aa, Memoli abim kelepçelerini buldum Belgin teyze.
Ver oğlum şunu bana. Başkalarının özel eşyalarını karıştırmak çok ayıptır.
Ya benim çok tuvaletim geldi ya.
Buradaki tuvaletin yerini biliyor musun Zeynep?
Yok bilmiyorum.
Ya ben de seninle gireyim, ben de sıkıştım.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun, burada kalıyorsun, anlaşıldı mı? Bir yere kımıldama.
Ya Belgin teyze biraz gezip dolaşayım, etrafı kolaçan edeyim ne olursunuz ya.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Memoli gelene kadar da kimse kıpırdamayacak burada.
Aa, benim tuvalete gitmem lazım abla ya.
Sen gidebilirsin, ben Berk'e söylüyorum.
Ben de sıkıştım.
Yalancı.
Otur bakayım buraya. Kımıldadığını görmeyeyim seni.
Abla versene şunları.
Ya Belgin teyze ya niye böyle yapıyorsun ya?
Sen bana uslu duracağına söz vermedin mi? Burada konuşmayacaksın
Hadi tamam şimdi kıpraş bakalım.
Oo, Belgin teyze Zeyno ne yapıyorsun ya?
Aslan Zeynep. Daha önce niye aklımıza gelmedi bu ya?
Ne olur aç şunu ya.
Ben hemen gidiyorum geliyorum tamam
Bana bak sakın bir şey çıkmasın gene başımıza ha. Git gel.
yok, Yok yok yok.
Git gel.
Uslu uslu dur ha.
İmdat polis!
Gel bakayım sen buraya.
Ablacığım çay vereyim mi?
Yok çay istemem.
Ya abla benim çayımı pas geçiyorsun ya, asrın hatasını yapıyorsun biliyor musun?
Ya bak sen bana tuvaletin nerede olduğunu söyle, ben sonra o asrın hatasından içerim.
Aa tamam abla bak şimdi. İlerideki merdivenlerden iki kat aşağı iniyorsun.
İniyorum.
Sola kıvrıl.
Kıvrıl.
Karşına çıkacak ilk kapı abla.
Kapı. Sağ.
Ya.
İki kat aşağı in. Sola kıvrıl. Karşına çıkacak.
Ne var biliyor musun Erkan? Sen Hasan Ağa'ndan daha dişli çıktın. Eğer o senin yarın kadar olsaydı şimdi bu hale gelmeden çoktan dünyayı avucumuzun içine almıştı. Keşke sen de bu keçi inadını bırakıp daha en baştan bize katılsaydın.
Bizim kitabımızda namertle işbirliği yazmaz Gülsüm Hanım.
Bu güzel ziyaretinizi neye borçluyuz o zaman? Niye geldin?
Hiç. Sadece bendeki emanetinizi bırakmaya geldim.
Emanet mi?
Sus sus! Ağa konuşurken konuşulmaz. Yusuf musun ne altsın?
Bunlar şu sizin çok kıymetli kamyonunuzun anahtarları. Hani şu tıka basa turşu yüklü kamyon. Kamyon polislerin kapısında. Hadi gidin alın bakalım.
Yılan, yılan!
Bak, ilk kez bunu duymak hoşuma gitti. Şimdi açın kulağınızı, beni iyi dinleyin. Ben köyüme dönüyorum. Köyümün ağası olmaya dönüyorum. Hasan Ağa'nın köydeki bütün toprakları benimdir. Yatlarda, katlarda hepsi sizin olsun. Onlar zaten bize yaramaz.
Ama sakın ağamın kanı yerde kalacak sanmayın. Bir gün gene görüşeceğiz. Ve o güne kadar sadece güzel Allah'ıma dua edin. Benden önce canınızı alsın diye. Hadi kalkın gidiyoruz. Sakın, sakın kıpırdamayın. Yine görüşeceğiz Kürşat Efendi. Yine. Şşş. Akıllı olun aylar, akıllı olun.
Vay be.
Bunları yeni bastın galiba Sülo. Bir saat önce telefonda beş kuruşum yok demiştin. Hayret.
Saçmalama hadi. Paranı aldın ya, bas git artık.
Aa! Bir çay söylemedin ya. Alacağın olsun Sülo.
Burası mı? Evet. Cem, sen arkadan dolanıp içeri gir, dikkatli ol. Başak, senden Oscar'lık rol bekliyorum.
Merak etme.
Her şeye inanırlar da şu arabanın bozulacağına hayatta inanmazlar ama neyse. Hadi.
Olmuyor.
Son bir kez daha marşa bas bakalım sevgilim. Belki çalışır.
Çalışmıyor aşkım.
Tamam tamam dur, geldik zaten. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya tam pikniğe giderken bozuldu. Şuna bir bakar mısın abiciğim?
Hayret, bu jipler taş gibidir. Sorun çıkarmaz ama.
Sen yine de bir bakıver.
Aç abi kaputu.
Seninle iş yapmak büyük bir zevkti Sülo. Yeni bir iş çıkarsa beni nasıl bulacağını biliyorsun.
Yüzünü şeytan görsün Hamit. Paranı aldın ya, defol git.
Bu akşam şeytanla yemekte ıslatacağız senin paralarını. Selamını söylerim, yakında gelir ziyaretine.
Abi elimiz tutmuyor. Ne olursun bir şeyler yap.
<laughs> Çocuklar, şimdi hatırladım. Bombaların ikisi de sahteydi. Kusura bakmayın. Heyecandan benim de kafam karıştı işte.
Nesi var usta bunun?
Bilmem. Her şey normal görünüyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bugün şanslı günümdeyim. Bir taşla iki kuş. Başak!
Tamam.
Polis dur!
Sonra sola. Sağ mıydı acaba ya? Ana nereye geldim ben? Kardeş. Ben tuvaleti aradım da kayboldum galiba. Sen biliyor musun nerede olduğunu? Tabii ya, sen nereden bileceksin ki? Çaycı hani iki kat aşağı in sola dön dedi ama yanlış geldim herhalde. Neyse Allah kurtarsın. Bir keresinde beni de attılar buraya, biliyor musun? O zaman daha yeni gelmiştim buralara tabii. Yılanın resmini görünce bastım barı. Elimde de dedemin silahı. Memoli'ye şükretsin var ya, yani ben o yılanı kuyruğundan öyle bir yakalamıştım ki Memoli'ye şükretsin.
İçeride ordu var be. Başak beni koru. Teslim ol, at silahını.
Sıkıysa sen teslim alsana.
At silahını, teslim ol.
Teslim ol. Teslim ol dedim.
Allah kahretsin. Niye sahici bomba almadım ki yanıma?
Şşş. Uslu dur bakayım. Ver şu silahı. Yürü. Siz de uslu durun. Dur şurada dur.
Vallahi bir şey yapmadık. Biz bir şey yapmadık abi.
Uslu durun. Sessiz olun tamam mı çocuklar ha?
Başak çabuk destek iste çabuk.
Tamam. Komiserim olay yerine acele birilerini gönderin.
Cem nerede?
Bilmiyorum. Ben aslında hiç baloya gitmek istemiyordum ama Belgin abla dedi ki ya Memoli senin nişanlın. Ya gitmek zorundasın dedi. Yoksa başka şeyler anlayacaklar dedi. Ben de gitmek zorunda kaldım tabii. Ama ben Rambo Berk'le gittim. E, Memoli çünkü Başak'la gidecekti de. Yani tabii dans falan da çalışmıştık Rambo ile beraber. Baloda da ayrı. Aa, ana! Ne oldu Çıkarın beni buradan.
Ne oluyor burada?
Abi delirdi mi bu be?
Tamam tamam. tamam.
Konuşurken birden deliriverdi. Ne oldu ben hiç anlamadım.
Gelin efendim siz gelin. Biz hallederiz.
Ne yaptı o öyle?
Ateş etmeyin. Dışarı çıkıyoruz.
Teslim oluyorlar, teslim oluyorlar Başak. Başak dışarıya çıkar onları, dışarıya çıkar.
Yere yatın. Yere yatın. Yere yatın.
Cem! Dikkat et! Cem!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.